Dostlar, herkese hayırlı bir gün diliyorum. Gerçekten Şubat 27'sindeyiz ama mükemmel bir hava var bugün. Uzun zamandan beri video çekemiyoruz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandan beri video çekemiyoruz. Yoğunluğumuzdan dolayı. Dedi ki Melek, bir video çekelim beraber. Sen iyi yapamıyorsun dedi.
Babam başka videolar çekse bence daha çok beğeni alabilir.
Yani onu da biz beceremeyiz Melek. <laughs> Biz öyle agudik ugudik videoları yapamayız ki.
Başka videolar istiyorsanız babama yazın, başka videolar çeksin.
Evet. Ya söylüyorlar da birkaç kişi diyor. Değişik şeyler çek diyor.
Bak işte çekmiyorsun.
Ben nasıl çekeceğim kızım? Ne çekeceğiz?
Anca kuş bir de bahçe çekiyorsun.
Ne bizim işimiz kuş. Yani kuşçuyuz biz.
Yani baba kusura bakma da ben seni izlemiyorum.
Kuşçuyuz, doğacıyız, tarımcıyız. Ha, sen beni izlemiyorsan başkası nasıl izlesin?
Ama baba içeriğin güzel değil.
Bize söylüyor. İçerik güzeldi. İyi, içerik kat. Tamam hadi bak. Evet.
Tamam, içeri kaptığımda video çekeceğiz.
Güvercinler. Tamam. Tamam. Benim kanaldan sen video çek. Bu kadar basit.
Beni istiyorsanız babamı takip edin. Video çekerim.
Evet. Güvercinlerimizi açalım mı Melek? Yazdan kalma bir hava var. Gel böyle Melek. Kuşların bir kısmı da uçmadı. Evet dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hava mükemmel gerçekten. Bugün tam gezme havası vardı ama bir takım işlerimiz vardı o yüzden. Evet, yavru postamız var. Bir abiden aldık. Gel.
Baba içeriğini güzel yap, ben de seni ben de yardımcı olurum.
Sen tut bakayım.
Ben mi tutayım? Hı. Babam anca kuş bir de bahçe çekiyor ya.
Öyle. Biz onlardan anlıyoruz biz. Başka şeylerden anlamayız.
Dedemin yaptığı icatları paylaş.
Ya öyle, onlar tutar aslında da.
<laughs>
Yani işte ekleme biçme onları yapmak lazım.
Ben kuştan anlamam ya bence.
Bunları bayağı azalttık. Yani
Baba ne tür videolar istediklerini de yazıyorlar mı?
yazıyorlar. Ya değişik videolar çek. Aynı tarz videolar çekiyorsun diyorlar.
Bak doğru.
Ama yani öyle ama yani nasıl farklı videolar çekeceğiz? Nasıl? Onu yazmıyorlar. Yani ne yapmak lazım?
Ne tür?
Yani başka. Tamam da bizim şeyimiz bu. Yani ne derler? Branşımız bu yani. Biz güvercinle tarımla uğraşıyoruz. Biz başka böyle şeylerle paylaşamayız ki. Ne paylaşacağız yani? Ne diyeceğiz?
Mesela beni paylaşabilirsin.
Ya işte sen geldiğin zaman güvercinlerle alakalı.
Ya baba ben güvercinleri sevmiyorum.
Ya sevmiyorsun da hayvanlar iyidir yani. Onu sevmiyorsun. Başka çektiğimiz şeyleri seviyorsun.
Mesela kız arkadaşlarım varsa, izliyorlarsa kalem turu da yapabilirim.
Ne?
<laughs> Kalem.
Kalem mi?
Evet, bir sürü kalemim var.
Ha, kalem mi?
Mesela kalemliğimde ne var? Ama o benim için olabilir.
Evet.
Bu nasıl oluyor?
Türkiye'de mesela güvercinle uğraşan bayan yok mesela. Sen güvercinle paylaşsan, uğraşsan çok kişi izler. Video çeksen.
Ha, erkekler çektiği için artık modası geçti diyorsun.
Yok, modası geçmez. Güvercinin hiçbir zaman modası geçmez de. Yani bayan güvercin besleyen çok az Türkiye'de. Yani belki de yok gibi bir şey. Varsa bile ben bilmiyorum. Birkaç kişidir yani.
Ay, güzel.
Yani ufak kız bile besleyen güvercin yok gibi bir şey.
Ben besliyorum ama güvercin beslemiyorum. Muhabbet kuşu besliyorum.
Arkadaşlar o zaman ne tür videolar istediğinizi yazın. Babamla bundan sonraki videomuzu onu yapalım.
Evet.
Değil mi baba?
Yapalım. Doğru.
Evet, bu yönden bakınca ne çekeceğimizi biz de bilmiyoruz.
Ya bir de Melek şimdi yani öyle diyorlar da şimdi adamlar gerçekten bilgisayarda çok ekleme, biçme, kesme yapıyor.
Evet.
Yani bunları bizim yapmak için donanımımız yok. Yani bir kere ha, bizim bilgisayar vardı, bozuldu.
Vardı. Ben bozdum.
Tablet vardı, bozuldu. Bir telefonumuz kaldı.
Hepsini ben bozdum.
<laughs> Yani telefonda da bu çok bir şey yapılmaz.
Çok bir şey yapılmaz yani.
Yani programlar var.
Ama bir tane uygulamalardan yapabilirsin ya.
Ha var. Yani uğraşınca yaparsın ama yani
Zor, zaman alır.
tabii o yüzden zor yani bizim işimiz. Biz nedir? Biz videoyu direkt çekiyoruz.
Yani. Ve atıyorsun.
Yani direkt çekip ha, kırpma yok.
Hiç kırpma yok işte.
Ha, bazen duraklama oluyor ama kesme biçme yok bizde. O yüzden
Baba şey de yapabilirsin. Mesela bir video çekiyorsun ya. Bir soru sor, onlar cevaplasın bence. Ben olsam öyle yapardım. Mesela soru sorayım mı?
ya şimdi soru soracaksın da yani bizim branşımız güvercinlerle tarımla alakalı.
Ya baba güvercin.
Biz başka branş yapamayız. Melek sen hani orada
Başka kanal açarsın, öyle yap.
kendin yaparsan ayrı bir şey.
Tamam bak, ben de düşüneceğim, kanal açabilirim. <laughs> Ama yaşım tutar mı bilmiyorum.
Kanal değil de bu. Evde benim kanaldan çekersin.
Evet, olabilir öyle.
Evet.
Güzel kuşlar ama. Hiç mavi kuş göremiyorum ben.
Var orada mavi işte. Mavi baskı o kapının önündeki.
Ama adı baba.
Kapının önündeki mavi baskı.
Adı gerçekten de maviye boyanmış değil ki. Bir tek adı mavi baskaymış.
Şimdi bu kümesi de açalım da.
Buraya mı? İki tane kümesimiz var. Evet. Böyle. Baba çocuklar niye ban yiyor?
Nasıl?
Mesela ben gösterirsem kendimi ban yiyorum. Niye?
Ya öyle.
Mesela TikTok'ta ben gösterdim diye ban yedim.
Ya uygulamalar çocuklara kapalı bilmiyorum. Adamlar öyle yapmış.
Burada da var.
Bak, bak gördün mü? Hemen gitti oraya.
Niye gitti?
Yan çek yan.
Annem aradı.
Şey yapma. Meşgule at. Hı.
Evet.
Baba, toplam kaç tane kuşum var buradakilerle?
Toplam 16 tane falan var.
E baba, fazla gözüküyor burada. 2, 4, 6, 8.
O kadar bir şey. Evet. Biraz daha devam edelim.
Yoruldum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar oldu. İleriki zamanlarda daha iyi videolar çekeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın.
Evet, görüşürüz.
Evet.
Babamın kanalına abone olun. Bu kadar diyorum.
Evet.
Bye bye.
Görüşmek dileğiyle.